ala zalimi ve salatu ve muhammedin ve ve estağfirin. huzuruna yıllar önce tevdi eylediğimiz Mustafa amcamız için okumuş olduğumuz Yasin suresinden diğer sureyi celilelerden <laughs> hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle özellikle sevgili peygamber efendimizin ruhu saadetlerine ruhu tabii ki ee, ülkemizin üzerinde bir depremdi, değişik hastalıklardı, ülkemizde bir e, salgın vardı. Biz daha e, öncelerde çok değişik böyle dışarıdan etkinlikler, ahi babaya tanıyanlar geliyordu, misafir ediyorduk Bu sene de işte önümüzde e, geçen 3 ay önce deprem oldu. Bu sene fazla bir etkinliğimiz olmadı ama çiçeklerle, duamızla, mevlütle, ahi camında mevlüt okutacağız. İşte bir gün hocamız... E, Kur'an okudu burada. Arkadaşlar hep Yasin, beraber Yasin okudu. Hep beraber buradaydık. Ahi Baba'yı biz Ahi Baba bizim için çok değerdi. Bir e, Kırşehir için bir ekoldü. Yani e, yaptıklarını hiç biz unutmadık. 35 yıldır yanında ben başkan vekilliği yaptım. Yanında oldum. Ahi Baba'nın hiçbir zaman da önüne geçmedim. Ve e, birlik beraberlik içinde Kırşehir'e hizmetler verdik. Bu hizmetin karşılığında buradaki oda başkanlarımızın Çoğunluğu zamanında bilenler var, sonradan gelenler var ama Ahi Baba gerçekten Kırşehir için bir değerdi yani. Ben rahmetten anıyorum. Çocuklarına, ailesine ve sevenlerine bas sağlığı diliyorum. Tekrar e, canımı sağ olduğu sürece, birlik beraberlik içinde ben değil biz dediğimiz sürece Ahi Baba'nın ölüm yıl dönümünü ölesiye götürmeye e, için burada toplandık. Arkadaşlar, evet, evet, arkadaşlar teşekkür ederiz. Evet, o <laughs> maşının <laughs> <laughs>